Herkese selamlar arkadaşlar. Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir bisiklet oyunuyla birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bisiklet oyunu oynayacağız. Zaten görüyorsunuz video atmaya başladım. Hemen konuşmadan videoya geçiyorum. Siz de bu aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi fazla konuşmadan videoya geçiyorum. Şöyle iki parmakla oynuyorum arkadaşlar. Zaten bu oyun iki parmakla oynanıyor. Şöyle hareketler falan yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. <laughs> Evet, şöyle hemen. Arkadaşlar like atın, like'larınız ve görüntülemeler benim için çok önemli. Şöyle hareketler falan yapıyoruz işte iki parmakla. Evet. Oo, çok iyi. Oo, çok iyi. Evet dostlar. Şimdi evet. Ve burası bir de çizgi. Ve bir ilk turu tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hareket falan yapamadık ama bir dakika. Abi ben bir dakika çıkacağım abi. Arkadaşlar ben bir dakika şeye takıldım. Bir dakika. Şurada bisiklet alabiliyor muyuz? Aynen, bak bunu alabiliyoruz ama bu çok ağır arkadaşlar. Ben bunu denedim. Bu çok ağır bir bisiklet. Yani hareket falan çok zor yapıyorsunuz. Şu an size gösteremiyorum. İki parmak oynanıyor bu oyun arkadaşlar. Telefonu şöyle dik bir şekilde koyuyorsunuz ve iki parmakla oynayabiliyorsunuz. Bu arada çok zor yapıyorum şu an hareketleri. Oha. Oo, çok iyi bir hareket yaptım benim. Arkadaşlar dediğim gibi yani video atmaya devam ediyorum. Kusura bakmayın, o kadar atamadım yani eskiden. O şu yuvarlaklara çarptığımız için gitti. Bildirimleri de açın ki videolardan haberdar olun arkadaşlar. Şu an videomuz 2 dakika olmuş. Başka harita yok arkadaşlar. Onu ben merak ediyorum. Başka harita yok. Lan var mı lan harita? Aa, bu, satın alıyoruz. He, tamam. Tamam. Lan bizim yer neredeydi? Arkadaşlar bizim yer gitti. Bir dakika. Heh, tam burası. Şurayı merak ettim. Burası neresi? Tam burası bir şey demiş. Arkadaşlar yani görüyorsun işte böyle kutular var arkadaşlar. Bu kutularda her birinde bisiklet var ama şu anda kilitli olduğu için alamıyoruz. Levelde nasıl geçiliyor? Ben şu bisiklet oyununda hiçbir şeyini anlamadım. Bakın gördüğünüz gibi resimlerde iki parmak oynanıyor. Bu resimlerde hiçbir şey anlamadım ben şu anda.
Yes bebeğim. Hadi yallah. Evet. Arkadaşlar yani ben bu bisiklet oyunu çektim ama bir dahaki videomda PUBG Mobile gelecek ve çok güzel bir video olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Bildirimleri açın ki haberdar olun. Hayır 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 hayır. Oo, 6x'e çıktık. X6'ya çıktık. Ah, hareket yapamadım. Lan. Lan sadece döndürebildim ve 6x'e çıkmayı başardık. Gördüğünüz gibi puanımız kaç olmuş? 140.675 olmuş puanımız. Bunu yükseltebiliriz arkadaşlar. Böyle taklalar, hareket falan yaparak şey yapabilirsiniz. Puanlarınızı yükseltebilirsiniz. Bu oyunu indirmek istiyorsanız da arkadaşlar yazın ki Play Store'ya bisiklet oyunları yazarsanız zaten çıkar. Oynamak istiyorsanız. Ama bunun bir değişiği var arkadaşlar. En üstte yeşil profil resimli. O daha güzel ama ben onu yükleyemedim. Açılmadı yani. Sizde açılır belki, siz yükleyin. Bisiklet oyunu yazarsanız zaten hepsi çıkar. Şimdi burada bir hareket yapacağım. Şöyle. Oo, 4x'e çıkmayı başardık. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi işte böyle yani. Bir dakika. Yes. Ay yani başka gidemiyoruz ya. Başka şeylere gitmek istiyorum, haritalara. Bunlar sıkıldı ya. Sıkıldı bunlar. Neyse arkadaşlar şu an videomuz kaç dakika olmuş? 4,5 dakika olmuş. Şuraya bakayım, burada neler gelmiş. Evet, bir şeye bastık ama neye bastık bilmiyorum ben de. Lan. Lan ne oluyor lan? Ha bu şey. Arkadaşlar yeni oynayanlar bu oyunu. Bu oyunu yeni oynayanlar için öğretiyor bu. Ha, öğretiyor bu ya. Tamam. Buna bakalım arkadaşlar hemen. 5 dakikaya. Bakın öğretiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi iki parmak oynanıyor. Noktalara bakın. İki parmak oynuyor. Oo, adam iyi. Adam çok iyi hem de. Abi tamam geç ya. Geç kral. Oho, böyle donacaksa işimiz var. Oo kral. Arkadaşlar sizin bunda rekorunuz ne? Benim 8x. Şu en üste çıktım. Oo kral onu nasıl yaptı ya? Arkadaşlar sizin yapabiliyor musunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin rekorunuz kaç hatta? Oo kral ne yapıyorsun? Kral yakıyor ya. Kral yakıyor.
Oo. Oha. Evet dostlar, gördüğünüz gibi adam yani çok güzel yaptı. Şimdi biz de onları yapmaya çalışacağız bakalım. Evet. Haydi bismillah. Abi sadece şunları yapabiliyoruz ya. Çok güzel şu an yaptım. Yine yaptım. Ah be, düştük lan. Evet, başladık. Yalnız 4x falan gitti ya. Evet. X2'ye çıktık. Oo, son anda. 4x lan. 4x'e niye çıkmadı? Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi yani böyle oynuyoruz. Son bir tane daha, son iki tane daha falan atayım arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Ay güzel hareket yapamıyoruz deminki çocuk gibi ya. Evet, X2'ye çıktık. Benim burada rekorum 8. X8 yerden sizin rekorunuz kaç oynayanlar? Söyleyin. Yorumlarda belirtin. Lan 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 lan, son an yapacaktım ama olmadı. Ah be. Abi çocuk nasıl 8x'e 2 dakikada çıktı ya. Lan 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 lan, ters döndük. Ama yani güzel bir oyun arkadaşlar. Stresinizi atacak bir oyun. Oo, güzel bir hareket yaptım. Son anda yerden kaçtık. Video 8 dakika olmuş. Bakalım. Arkadaşlar şunları ben anlamadım ya. Şu şehirleri bir alabilsek var ya. Bak haritada gösteriyor zaten. Yani şuradan sıkıldım arkadaşlar. Hep burada oynuyorum. Hep burada oynuyorum. Burada inşaat yeriymiş buranın adı. Buranın adı inşaat yeriymiş. Bir tane de oynayalım ve videoyu kapatalım. Video çok az dakikalık oldu ama sıkıldınız. Bak. Allah Allah be. PUBG'den alıştık arkadaşlar. Lan. Abi o nasıl ekran döndü lan? Ah be. Biraz da hızlı yapacaktım. Evet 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 evet. Yap. Lan hareket yapmayı unuttum oğlum ya. Yallah.
Oo, X4'e çıktık arkadaşlar. Evet, yani böyle bir oyun arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizi eğlendirmişimdir. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Like'larınız, aboneleriniz benim için çok önemli. Ailemize siz de katılın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.